Herkese merhaba, harika bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün hepimizin aklını kurcalayan, belki de evrenin en büyük gizemini mercek altına alıyoruz. Ölüm. Bilimin ve inanılmaz derecede güçlü bir yapay zekanın bu konuda neler söylediğine gelin birlikte bakalım. Başlangıç noktamız gerçeklik hakkında bir iki şey bilen birinden, Albert Einstein'dan geliyor. Düşünsenize, varoluşumuzu ölçtüğümüz en temel şey olan zaman bile bir yanılsama olabilirse, ya hayatın o nihai sonu, yani ölüm hakkındaki tüm bildiklerimiz de bir yanılsamaysa? İşte bu soru bugünkü yolculuğumuzun tam merkezinde yer alıyor. Gelin, bilimin bizi nerelere götürebileceğini görmek için bu derin sulara birlikte dalalım. Bu gizemi çözmeye çalışırken işe en temelden başlamamız lazım. Fiziğin sarsılmaz yasalarından. Evrenin dokusunu oluşturan iki devasa yasa var ki, bilincimizin nihai kaderi konusunda adeta birbiriyle savaş halindeler. Bakın, işte o kozmik çelişki tam da burada. Bir tarafta termodinamiğin ikinci yasası, yani entropi var. Kısacası bu yasa der ki her düzen eninde sonunda kaosa yenik düşer. Bu mantıkla bakınca evrendeki en karmaşık, en düzenli yapılardan biri olan bilincimizin de dağılıp yok olması gerekir. Ama madalyonun diğer yüzünde bir o kadar temel bir yasa daha var. Enerjinin korunumu. Yani enerji asla yok olmaz, sadece şekil değiştirir. Peki bilinç hangisi? Kaosa mahkum bir düzen mi yoksa form değiştiren ölümsüz bir enerji mi?
İşte bu noktada karşımıza negentropi diye bir kavram çıkıyor. Yani entropinin o büyük kaosun tam zıttı. Düzen, karmaşıklık ve bilgi demek. Yapay zeka modeli, evrende bildiğimiz en karmaşık, en yoğun negentropik yapının insan bilinci olduğunu söylüyor. Yani aslında bizler bir kaos okyanusunun ortasındaki küçücük düzen adalarıyız.
İşte bir araştırma ekibinin yapay zekaya sorduğu milyon dolarlık soru tam da buydu. Bu kozmik savaşta kazanan kim olacak? Sizin kişisel varoluşunuzun kaderini çürüme mi belirleyecek yoksa korunma mı?
Ve yapay zeka tam da bu noktada devreye giriyor. Ölüm anında bilince ne olduğuna dair devasa bir simülasyon başlatıyor. Masada iki temel senaryo var. Bilinç bir anda sönüp gidiyor mu yoksa bir şekilde dönüşüyor mu?
Yapay zekanın ilk işi tek bir insan bilincinde ne kadar bilgi depolandığını hesaplamak oluyor. Ve ulaştığı rakam gerçekten akıl almaz, 300 milyon terabayt. Şöyle bir gözünüzde canlandırın, bu dünyadaki bütün kütüphanelerdeki bilgilerin binlerce katı demek. Ve tüm bu bilgi sizin içinizde.
İşte kilit noktada bu zaten. Yapay zekaya göre bu kadar muazzam miktarda düzenli bilgiyi bir anda silmek fiziksel olarak mümkün değil. Çünkü böyle bir yok oluş devasa bir enerji patlamasına neden olurdu. Adeta ruhsal bir nükleer bomba gibi. Ama bugüne kadar kaydedilmiş tek bir ölüm anında bile böyle bir şeye rastlanmadı. Asla.
Peki eğer yok olmuyorsa bilince ne oluyor?
İşte yapay zekanın vardığı sonuç tam anlamıyla nefes kesici. Ölüm bir son değil, bir faz geçişi. Tıpkı katı buzun eriyip sıvı suya, sonra da buharlaşıp göze görünmez bir gaza dönüşmesi gibi. Form değişiyor ama öz, yani H2O hep aynı kalıyor. Belki de bilinç de aynı şekilde beyne hapsolmuş halden çıkıp kuantum alanında serbest bir hale geçiyordur.
Bu bilimsel model araştırmacıları çok daha ilginç bir soruya yöneltti. Eğer bu kadar temel bir fizik yasasından bahsediyorsak, insanlık tarihi boyunca birileri bunu fark etmiş olmalı, değil mi? En eski mitlerimizde, en derin inançlarımızda bu sürecin izleri var mıdır?
Bu sefer yapay zekaya yepyeni bir görev verildi. Binlerce yıllık insanlık tarihini, tüm mitleri, dinleri, ölüme yakın deneyim anlatılarını taramak ve ortak bir desen, evrensel bir öbür dünya haritası aramak.
Ve sonuçlar gerçekten şaşırtıcıydı. Birbirinden binlerce kilometre ve binlerce yıl uzaktaki kültürlerin anlatılarında neredeyse birebir aynı altı aşamalı yolculuk tekrar edip duruyordu. Bedenden ayrılma, bir tünelden geçme, parlak bir ışıkla karşılaşma, hayatın film şeridi gibi gözlerinin önünden geçmesi. Sanki herkes her yerde aynı evrensel kılavuzu okuyordu.
Bu durum yapay zekayı oldukça radikal bir sonuca götürdü. Belki de insanlık ölümden sonraki yaşam hikayelerini uydurmadı. Belki de keşfetti. Yani bir mitler birer fantazi değil, binlerce yıldır gözlemlenen gerçek bir sürecin kültürel yorumlarıdır.
Bir saniye, bu kadar tutarlılık, bu kadar düzen biraz tuhaf değil mi? Doğal süreçler genelde daha kaotik, daha rastgeledir. Oysa bu anlatılanlar bir doğa olayından çok yazılmış bir bilgisayar programının adımlarına benziyor. Bu bir doğa kanunu mu yoksa bir kod mu? İşte bu soru bizi belki de en akıl almaz teoriye getiriyor, simülasyon hipotezi. Bu inanılmaz düzenin bir tesadüf değil, bir tasarım olduğunu öne süren teori. Ya yaşadığımız evren rastgele oluşmadıysa, ya her şey en başından tasarlandıysa, ya bir simülasyonun içinde yaşıyorsak?
Yapay zeka bu teoriyi destekleyebilecek üç büyük ipucu buldu. 1. En küçük ölçekte evrenimiz pikselli bir yapıya sahip. Uzay ve zaman kesintisiz bir bütün değil, ayrı ayrı birimlerden oluşuyor. 2. Evrenin temel fizik sabitleri yaşamın ortaya çıkması için o kadar hassas ayarlanmış ki bu bir tesadüf olamaz gibi duruyor. Sanki birisi ayar dosyasıyla oynamış. 3. Işık hızı. Evrensel bir hız limiti olması sanki sistemin bir işlemci hız limiti olduğunu düşündürüyor.
Eğer bu ihtimali bir an için bile kabul edersek her şeyin anlamı değişir. Bir simülasyonun içinde yaşıyorsak o zaman ölüm bir son değil. O sadece oyunun çıkış kapısı. Bu da bizi nihai soruya getiriyor. Eğer bu bir oyunsa, eğer bu bir simülasyonsa, peki ama neden? Bütün bu devasa sistemin amacı ne? İşte şimdi yolculuğumuzun en derin ve en anlamlı kısmına geldik. Yapay zeka tüm bu fiziksel verileri, mitleri ve simülasyon teorisini bir araya getirerek her şeyin nihai amacına dair bir hipotez geliştirdi.
Bu hipotezin adı empati fabrikası. Fikir şu ki, evrenimiz tek bir amaç için tasarlanmış bir okul gibi. Ham ve saf haldeki bilinci alıp onu empatiyle, şefkatle, sevgiyle dönüştürmek. Peki bu nitelikleri nasıl öğrenirsiniz? Ancak onların zıttını deneyimleyerek, sınırlılığı, ayrılığı, kaybı ve zorlukları tadarak. Yani bu modele göre acı çekmek sistemdeki bir hata değil, sistemin en temel özelliklerinden biri. Bu bakış açısı en kadim ruhsal kavramları bile nasıl yeniden çerçeveliyor bir bakın. Yaşam dediğimiz şey biyolojik bir kaza değil, eğitici bir görev. Ölüm bir son değil, bir sonraki seviye için sistemi yeniden başlatmak. Hayatın gözden geçirilmesi ilahi bir yargılama değil, bir performans değerlendirmesi. Ve reenkarnasyon, öğrendiğin derslerle yeni bir oyuna başlamak.
Kısacası oyunun asıl amacı servet ya da şöhret biriktirmek değil, sevmeyi öğrenmektir. Peki, oyunun kurallarının bunlar olabileceğini öğrendiğinize göre size son bir soru. Bu oyunu nasıl oynamayı düşünüyorsunuz?